Köyden getirdiğimiz patatesleri minik minik haşladık.
<laughs> Soyduk.
<laughs>
Böyle.
Ee, Şahin Bey de bana yardım ediyor sağ olsun, soyduk.
Evet evet, yardımcı olacağız.
Evet şöyle.
Çekimden geldim şimdi.
Evet. Ben de temizlik yaptım.
Ülker Hanım da temizlik yapmış. Misafirlerimiz gelecek.
Evet.
O yüzden bir şeyler hazırlamamız gerekiyor.
Şöyle hızlı hızlı hazırlamamız gerekiyor. Bahçeden maydanoz getirmiştim. Buruşmasın diye bardağı ıslattım. Olanlarla idare edeceğiz. Bu patatesi salata yapacağız. Börek yapacağız. Bir şeyler yapacağız Allah'ın izniyle.
Evet.
İnşallah.
Bir kıyıdan da çıkan bulaşıkları yıkayak da ortalık dağılmasın.
<laughs> Zaten makine doldu.
Evet.
E, tencereye yer kalmadı sanırım. Evet.
Aynen.
Yani çok şey oluyor ya.
Onu da elde yıkayalım. Şahin Matik'le.
Böreğin içini hazırlıyorum. Gül böreğinin arkadaşlar. Patatesleri haşladım. Sıcak sıcak şöyle bakın dumanı tütüyor. Şöyle çenti vereceğim. Bıçakla. Sıcağıyla yapacağız bu işlemi, dağılıyor. Şöyle şöyle. İşte bak. Dağılıyor. Soğuyunca parçalanmaz. Rendere yapmak zorunda kalırız. Böyle sıcağından şöyle keser gibi yapıverdik mi dağılıyor, parçalanıyor. Patatesleri iyice ezdim. Tuz yeteri kadar. Tuz, maydanoz. Karıştıracağım hepsini. Maydanoz ve karabiber. Karabiber patatese çok yakışıyor. Kara, karabiber. Hepsini şöyle karıştıracağım. İç hazır oldu arkadaşlar. Yufka. Yufkalar hazır. Açıyorum yufkayı. Yufkayı yani.
Tabii açma yukaya benzemez ya. Daha ince olur bu. Açma yuka da gerçekten güzel oluyor. İnce açılırsa. Gül böreği yapmak için bütün bir tane yufkamızı aç, şöyle serdim. Düzgünce sereyim de. Bu arada kameraya bakıyorum çekiyorum diye. Bazen almıyor, çekmiyor. Basmıyorum. Yufkayı ortadan şöyle kesiyorum. Kestim ortadan. Bu böyle bir dursun. Yufkanın içerisine e, hemen alayım sürecek şeyi. Yağ, süt, şöyle yumurta karışımı. Yağ, süt, yumurta karışımından sürüyorum. Yumurtanın avı. Sarısını ayırdım. Üzerine süreceğim arkadaşlar. Şöyle iyice sürüyorum. Kuru olmasın diye. Sürdük. Ne yapıyorum? Hazırladım. Patates içini şöyle koyuyorum. Tamamdır. Atıyorum yufkayı. Bu katına da birazcık süt, yağ, yumurta karışımından şöyle sürüyorum. Ve katlıyoruz. Katlıyoruz. Şuradan tutup şöyle büküyorum. Yağlı tepsiye koyuyorum bunu.
Tekrardan aynı şekilde bu tarafını yufkanın. Ortadan kesmezsek çok kalın oluyor kıvırınca. Güneş de vuruyor, mutfağımızın içine kadar güneş vuruyor. Yine yağ, süt, yumurta karışımını yufkanın her tarafına iyice yedireceğim. Acele ediyorum da biraz arkadaşlar. Gül böreğini yaptık. Şimdi de kol böreğini yapacağız arkadaşlar. İnce olsun diye böreklerimiz ortadan yufkayı ikiye bölüyorum. Yağ, süt, yumurta karışımını sürüyorum. Patates iç harcı şöyle patatesli güzel oluyor börek. Kol böreğini de bütün yufkayı sarınca bayağı bir kalın oluyor, hoş olmuyor. Ortadan ikiye bölüyorum. Yağlamış olduğum tepsiye diziyorum.
Şöyle uzunlamasına tepsiye dizdim kol böreklerini. Pişirmeden keseceğim. Pişirmeden kesersem daha kolay oluyor servis yapması. Tamamdır. Gül böreği, kol böreği, iki tepsi böreğimiz hazır oldu. Arkadaşlar e, yoğurdu mayalamıştım beş kilo tencereye. Şöyle göstereyim şuradan. Görünüyor değil mi?
Görünüyor.
Bakın taş gibi.
Oo, süper.
Yumurtanın sarısı yoğurt. Şöyle yeterli değil mi bu kadar? Yeter.
Yeter, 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 yeter.
iki kaşık yoğurt ve sıvı yağ.
Evet. Bir ço- iki çorba kaşığı da da sıvı yağ koydum.
iki çorba kaşığı kadar sıvı yağ koydum. Hepsini iyice çırpacağım ve böreklerin üzerine süreceğim arkadaşlar. Böyle böyle devam edeceğiz.
Turboyu açarsan daha hızlı pişirir yani.
Evet, böyle böyle devam edeceğiz. Ülker ablanız hep elinde açacak değil ya. Biraz da hazır yukalardan kullansın değil mi? Biraz rahat etsin.
Yani. Tabii hazır yufka daha çabuk pişer yani. El açması biraz daha geç pişer.
Hmm, evet.
Bir beş dakika fark eder yani.
Tabii. Yoğurt olursa daha yumuşak olur dedi ha.
Hı hı, tabii.
Gül böreklerinin üstü, üzerine de böyle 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 süreceğiz arkadaşlar.
Aynen. Ay, her tarafına yayılsın.
Hı hı. Bu şekilde süreceğiz.
Evet.
Evet. Şöyle üzerlerini sürdük. Çörek otu, susam da ektim. Isınmış olan fırına veriyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. İkinci tepsiye şöyle pişsin.
Evet, böreklerimiz pişti. Artık fırından çıkarabiliriz. Kıpkırmızı oldular. Şöyle gördüğünüz gibi. Bunu üste atalım. Biraz da bu kızarsın.
Evet arkadaşlar, bu börek pişti de bu altı mı kızarmamış üstü mü?
İki, üstü kızarmamıştı, şimdi kızardı galiba. Tamam. Şu yana fazla şey kapat onu.
Ha, tamam artık. Tamam, fırını kapatalım artık.
Bana şeye doğru.
Tamam.
Heh, tamam.
Heh, kapandı.
Tamam.
Ee, fırını kapattık. Çıkarayım mı böreği ben?
Çıkar, içeride gevremezsin çok fazla yani.
Tamam.
Tamam.
İşte bak. İki tepsi börek.
Hı hı.
Şöyle hazır.
Evet, altını bir gösterebilecek miyim Kenan?
Göstereyim.
Şunun altını. Heh. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar gayet kıpkırmızı olmuş altı da.
Altı.
Altı da üstte eşit şekilde pişmişler.
Ha, dur bir de ona bakalım. Şöyle geçeyim ben. Evet. Çıtır çıtır olmadı mı? Çok güzel oldu.
Evet.
Şöyle yapışmamış da. Hemen altını göstereyim.
Evet, altı kızarmış kıpkırmızı.
Şöyle. Görüldüğü gibi. Güzel. Kesik kesik olması lazım. Şunlar birleşmiş yoğurttan. Şöyle keseyim. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Ee, şeyi, börekleri pişirdik. Börekleri pişirdikten sonra salatayı yapacağım. Patates salatasını yapacağım. Patates salatası için e, roka, sen şey sabit tutarsın. Karanlık oluyor. Neden acaba?
Benim, benim gölgem geliyor.
Ha, tamam. Şöyle iyi mi?
İyi.
Ha. Doğrayıp yıkadım. Suyu süzülmüş olan roka arkadaşlar. Bir demet roka doğradım. Maydanoz. Hepsini atmayacağım. Şöyle maydanoz ve bir miktar dereotu koksun diye. Dereotu patates salatasına yakışıyor. Güzel koku veriyor arkadaşlar. Taze soğan, yeşil soğan sonra koyacağım onu. Yani misafirler gelince koyacağım.
Koku yapmasın diye.
Hani koku yapmasın diye hani soğanı sonradan koyacağım. Baharat olarak ne, ne koyuyorum? Kimyon çok az. Şöyle size bağlı. Kimyon kokusunu çok seviyorsanız koyarsınız.
Daha yoğun atabilirsiniz.
Daha yoğun atabilirsiniz. Sumak.
Ekşisi.
Sumak ekşisi. Ve olmazsa olmaz pul biber arkadaşlar.
Pul biber.
Yapmıştım ya. Hani böyle bu biberden pul, pul biber deneyin diye. Salçalık biberden. Onu bayağı şöyle bir üç kaşık onu da koydum arkadaşlar.
Bol atıyoruz.
Ee, ne yapacağım?
Tuzuna atmayayım mı şimdi?
Tuzu en son at Ülker Hanım. Su, aa, sulandırır.
Ha, tuzundan soğanını en son atacağım arkadaşlar.
Evet. Zeytinyağı ilave edebilirsin. Limon ilave edebilirsin.
Zeytinyağı.
Tamam. Biraz dök fazlaca.
Hı.
Salata da gider yani.
Tamam, zeytinyağını bayağı bir bolca şöyle döktüm.
Tamam. Yeter. Ha?
Zeytinyağını da koyduktan sonra arkadaşlar bir tane limonun suyu. Bir tane limon suyu. Ekşili güzel olur. Patates salatası. Suluymuş limon.
Ha, büyüktü limon.
Evet. Sumak ekşisi koyduk. Ee, o yüzden limon ekşisi ekşi yakışıyor. Şöyle yağını da koyduk. Soğanla tuzunu tuzunu sonra koyacağım.
Tuzu. Soğan koku yapar, tuz da sulandırır yani.
Heh.
Öldürür yani şeyleri, yeşillikleri.
Tamam, şimdilik çok fazla ezilmesin, karıştırmayayım. Şöyle göstermek için servis yaparken artık şey yaparız arkadaşlar.
Servis yaparken ha,
Karıştırırım. Böreklerimiz de hazır oldu.
sen de.
Sağ ol Şahin Bey'e te- teşekkür ediyorum. Bana patatesleri soydu, yardım etti. Geriye kaldı tatlımız çay. beş bardak klasik su bardağıyla süt. E, pudingler kaç gramıydı?
yüz on beş gram.
yüz on beş gram puding. iki paket koyacağız. bir, iki. iki paket puding. iki paket pudingi koyacağım. Sürekli şöyle karıştıracağız kaynayasıya kadar. Karıştırıyoruz. Yapışmasın diye. Altını da bayağı bir açtım. Tepsiye de püsküvileri döşedik. Şöyle döşedim püsküvileri. Kat kat döşeyeceğim, dökeceğim pudingi. Olsun bakalım. Oldu arkadaşlar, tam kıvamında oldu. Ateşi kapattım. Kapattım. Şöyle bakın kıvam. Evet. Kıvam çok güzel oldu. Çok güzel oldu kıvam. Ne yapacağım? Şimdi püsküvitün üzerine dökeceğim şunu. Şöyle bir koyayım da. Kepçem alayım Özlemcim.
Olur anneciğim. Daha kolay olur.
Hmm, daha hızlı olur, daha kolay olur. Hadi Bismillahirrahmanirrahim.
Emre çok seviyor. Emre çok sevdiği için yapıyorum. Bu arada da elime döküldü. Azıcık elimi yaktı. Atıverdim yere arkadaşlar. Şöyle. Ee, Emre. Emre kim? Emir'in babası arkadaşlar. Emir'in babası, Mehmet Emir'in babası Emre e, bu tatlıyı çok seviyor. Annesi yaparmış ona çocukken. Biz de böyle damatımızın sevdiği şeyi e, yapalım dedik arkadaşlar. Elim yandı bu ara ama hemen aloe vera vardı, onu süreceğim. Ne yapıyoruz? Bir sırada şöyle şöyle döşüyoruz. Şöyle üç kat yapacağım. Ne yapıyorum? Çam fıstığı. Çam fıstığıyla şöyle üzerini süsleyeceğim arkadaşlar. Elime de bu ara yanan elime de şöyle çok kötü yandı. Aloe vera. Aloe vera kapatıyorum. Şöyle acısını alacak. Hoş geldin. Emir'in annesi geldi. Mehmet Emir'i merak ediyorsunuz arkadaşlar. <laughs> Hoş geldin.
Selamünaleyküm.
Hoş geldiniz.
Şunları şöyle bırakayım mı?
Ne zahmet ettin. Hadi geçin içeri. Hoş geldiniz bakalım.
Yok yok.
Mehmet Emir'in babası Emre damatımız. Hoş geldiniz bakalım.